Dişil enerji videolarında hep bir yanlış anlaşılma oluyor. Özellikle kadın arkadaşlarımız erkeklerin dünyasına hizmet edeceğini, ataerkil düzen için çalışacağını, böyle erkeklere yaranmak için bir şeyler yapması gerektiğini bazı arkadaşlarımız hala sanabiliyorlar. Oysa ki benim dişil enerji ile ilgili videolarımda kastettiğim böyle bir anlam değil. Biliyorsunuz cinsiyet rolleri dediğimiz şey erkeğe erkek, kadına kadın rollerinin yüklendiği roller. Erkeğe işte böyle daha yönetici, lider, dominant, güçlü olmalısın rolleri yüklenirken kadına da daha duygusal, besleyici, daha böyle edilgen, zarif olmalısın diye yüklenen rolleri kastediyorum arkadaşlarım. Peki bu rollerin ne kadarı doğru? Dişil enerji ve eril enerji toplumsal cinsiyet rollerinizle bağlantılı olan şeyler değildir arkadaşlar. Dişil enerji şunu demez: kadın olarak zayıf olun, itaatkar olun, teslimiyetçi olun demez aslında. Güçlü ya da güçsüz olmak zorunda değilsin. Neysen o olmalısın der. Öyle dişil enerji güçsüz, eril enerji güçlü gibi bazı anlamlar çıkıyor sanki. Bazı arkadaşlarımız da bu anlamlara takılıyor. Daha böyle feminist ruhlu kadın arkadaşlarımız da takılıyor. Bence feminizm kadının gerçek kadın gücünü savunan değil, tam aksine bu kadın gücünü engelleyen bir akım. Ben bunu bir sosyolog olarak söylüyorum arkadaşlarım. Yani toplumsal cinsiyetten feminizme kadar bunlar bize okutuldu ders olarak. Ve neden bunu söylüyorum? Bu ayrı bir tartışma konusu. Bunu konuşuruz sonra. Eril enerjinin donanımını kuşanmak istiyor. Oysa ki kendi donanımını bırakarak. Oysa ki bunlara insani özellikler olarak bakmak gerekiyor. Bugünkü dişil enerji videom o yüzden çok daha farklı oldu arkadaşlarım. Sonuç olarak arkadaşlarım, eril enerji bir güçtür. Dişil enerji de ne diyeceğim? Dişil enerji de bir güçtür. Sadece gücün farklı bir şekilde ifade ediş şekilleridir. Örneğin dişil enerji oluş halidir, bir akış halidir, bir danstır, akıştır, ışıltıdır, estetiktir, yaşam enerjisinin ta kendisidir. Açıklanamayan sezgisellik, kaos ve yaratıcılık vardır içinde. Dişil enerji fethedilmek isteyen bir oyun halidir. Eril enerji tarafından arzulanandır. Dolayısıyla dişil enerji zekasını kullandığı zaman inanılmaz derecede güçlü, o eril enerjiyi çekebilecek kapasitededir. Bugün size bu videoda bunun bazı sırlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Peki eril enerji nedir? Eril enerji mevcudiyet halidir. İlerlemenin yönü ve eylemidir. Dişil enerji olmak hali iken eril enerji yapmak halidir. Tutarlı ve sabit olmaktır eril. Eril taraf dişil tarafı enerjiyle doldurmak ister. Ve eril taraf sınırları zorladığında, meydan okunulduğunda, acılarla yüzleştiğinde, bunlarla mücadele ettiğinde gelişmeye başlar. Bu meydan okuma ve esneme eril tarafı geliştirir. Dolayısıyla bazı kadınların hayatın acılarıyla erken yaşta yüzleşmesi, bazen yalnız kalması, tek kalması eril taraflarının gelişmesine neden olmuş olabilir. Bu kötü bir şey de değildir. Önemli olan eril ve dişil tarafımızdaki dengedir. Hani bir erkekle birlikte konuştuğunda dişil enerjini bloke etmeden rahatlıkla özgürce çıkarabilme sanatıdır. David Dia diyor ki kitaplarında, bu arada yakın ilişkiler ya da diğer eril ve dişillik kitaplarını öneririm arkadaşlarım. Güzel kitaplardır. Tabii ki kitapta önermiş olalım bu videoları anlatırken.
Kadınlar ve erkekler hem eril hem de dişil enerjiye sahiptir diyor. Bununla birlikte çoğu kadın dişil özle, çoğu erkek de eril özle birleşir. Zaten testosteron hormonu ve östrojen hormonu kadında da erkekte de var. Erkekte yoğun olduğu için o eril özle birleşiyor. Yani dediğimiz şey aslında biyolojik. Tabii bu testosteron hormonunun getirdiği bazı farklılıklar var. Beyin yapısında, hormonlarımızda. Hani kadının hastalıkları ve erkeğin hastalıkları farklı olduğu gibi güçlü olduğu taraflar da farklı. Her zaman dediğim şeyi tekrar yenilemek istiyorum. Buna ayırıcı bir üstünlük olarak değil, tamamlayıcı bir bütünlük olarak bakmalı. Kadın ve erkek eşitliğini hak ve statü olarak değerlendirmek gerekiyor arkadaşlarım. David Diye kitaplarında şunu söylüyor. Güçlü bir erkeği arzulayan kadınsanız kadınsı enerjinizin, dişil enerji frekansınızın yüksek olması onu çekme gücünüzü kuvvetlendirir. Bunun tam tersi de geçerlidir. Yani eril tarafınız, çarklarınız daha hızlı dönüyorsa dişil enerji yayan bir erkeği daha fazla çekersiniz. Bir erkeğin erkek olması da eril enerji yaydığı anlamına gelmiyor. Erkek olması dişil enerji de yayabilir. Kadınlar da bazen erkeği dişil enerjileştiriyor. Erkek de kadını dişil enerjileştirebiliyor. Bu aslında bir döngü. Birbirinin işini kolaylaştırmak gerekiyor ilişkilerde arkadaşım. Erkek yapmadığı zaman kadın daha yapmaya başlıyor. E bir süreden sonra erkek yapmamaya başlıyor arkadaşlar. Ve dişil enerjiye bir anlamda sahip oluyor. E şimdi burada kadının üstüne düşen roller var. Erkeğin yapmasını teşvik eden. Ama bunu dediğim zaman da işte kadınlardan her şey bekleniyor. Niye hep kadınların işte bir şeyler bekleniyor gibi bir anlam çıkıyor. Arkadaşlar böyle bir şey demiyorum ki. Bunu bilmenin avantajını yaşadığınız için bunu yönlendirebilirsiniz diyorum. Bu bilgiyi bilerek aslında. Tabii ki erkek de üstüne düşeni yapması lazım. Adam zaten yapmadığı için harekete geçirmeye çalışıyoruz yönlendirmeyle. Ama hem yapmayıp hem de bırakmıyorsunuz o adamı. E o zaman yapmasına teşvik edeceğiz bu anlamda. Benim kastettiğim şey bu. Ya eril enerjisini yaymasını sağlayacaksın ya da adamı bırakacaksın. Kendiliğinden bir şeyler yapmıyorsa, yönlendirmiyorsa, eyleme geçmiyorsa, harekete geçmiyorsa belki de bu konuda onu yönlendirmekten, onu teşvik etmekten bahsettim hep daha önceki videolarımda. O yüzden bu çok yanlış anlaşıldı. Onu da burada söyleyeyim. E sen yapmaya devam edersen adam da yapmamaya başlar bir süreden sonra. Şu bir gerçek, kadın olarak dişil enerjinin yüksek oldukça erkek olarak da eril enerjisi yüksek olan tipleri çekiyorsun. Sen eril enerjide oldukça adam da dişil enerjide tembelleşmeye başlıyor. E şimdi tabii bu videoyu bir erkek arkadaşım izliyorsa, hani kız arkadaşının biraz daha dişil enerjide hissetmesini istiyorsa o da daha eylemde olacak, daha yapıcı, daha eylem odaklı, daha lider, daha yapmaya odaklı bir alfa eril enerjisini harekete geçirmesi gerekiyor. O zaman da kadın daha dişil, daha kadınsı hissetmeye başlayacaktır. Onun ilk fabrika ayarlarına temas etmeye başlayacaktır. Ama bu videoları genelde kadın arkadaşlarımız izlediği için ben elbette bir erkek bunu izliyorsa, ilişkide iki üç yıl geçtiyse ve böyle gözü dışarı kayan adamlar vardır mesela bir süre sonra. Onlara baktığında kız arkadaşının ya da eşinin ya da sevgilisinin ona bugüne kadar yaptığı emeği, onunla bugüne kadarki iletişimini, bugüne kadarki paylaşımlarını Unutmaması gerekiyor. Düşünmesi lazım. Erkeklerin en büyük yaptığı hata da bu. Orada küçük bir heyecan için aslında bu kadar yıldaki güzel paylaşımlarınızı, belki bir daha kolay kolay kuramayacağınız o iletişimi unutmaya başlıyorlar. Birçok erkekte de bunu gözlemliyorum. Hani diyorsunuz ya dişil enerji videolarında kadın arkadaşlarım için söylüyorum. Erkekleri hiç eleştirmiyorsunuz bu videoda. En büyük eleştirim budur. Küçük heyecanlar için güzel paylaşımlarınızı unutmayın. Bu kadın için de erkek için de geçerlidir ayrıca. Hani erkeklere böyle çapkınlık, hani küçükken bile hep teşviklendiği için arkadaşlarım, kadınlar bunu yaptığında farklı algılandığı için bunu söylüyorum. Kadın da çapkın, erkek de çapkın olabilir. Erkekler de ağlayabilir. Kadınlar ağladığı gibi. Dolayısıyla insani bakmak gerekiyor. İnsani bakmak dişil enerjinizi ya da eril enerjinizi kaybetmenize neden olmaz. Demek istediğim nokta bu. Bu anlatacağım şeylere dikkat ederseniz dişil enerjinizi koruyabilirsiniz. Çünkü bazen biz bloke ediyoruz. O frekansı düşürüyoruz arkadaşlarım. Bir, bunun da en önemli nedenlerinden birincisi enerji vampirlerinden kaçmak gerekiyor. Toksisite gerçekten dişil enerjiyi düşürür. Bazen toksik bir aile, toksisite veren bir arkadaş, onunla o kadar zamanını, sağlığını kaybetmeye başlarsın ki kendi bakımını bile ihmal etmeye başladığın bir nokta olabilir. Psikolojin ve fizyolojik enerjin düşmeye başlar. Çevrende toksisite veren, sana devamlı kendi sıkıntılarını, sorunlarını çözmen için ve aynı zamanda o sorunları çözerken hemen iki üç gün sonra bu yaptıklarını unutan tipler vardır ya, onları kastediyorum arkadaşım. Onlardan olabiliyorsanız uzakta durmak önemlidir. Ama ona rağmen eğer ki uzakta duramıyorsan buna rağmen kendi enerjini korumayı öğrenmelisin ve bunun içinde kendi öz bakımını asla ihmal etmemelisin. Kadın arkadaşlarımız için söylüyorum. Ailenizdeki herhangi birisinin moralinizi, asabınızı ya da vaktinizi almasından dolayı kendinizi ihmal etmeyin. Siz biliyorsunuz o tipte olan insanlar kendi ihtiyaçlarını karşılamak için sizin enerjinizden, ihtiyaçlarınızdan alırlar ve size bir şey kalmaz. Ve gün geçtikçe kendi enerjinizi düşürmeye başlarsınız. Kendi öz bakımınızı ve kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etmeye, kendi ilişkilerinizi tüketmeye başlarsınız. Kendi ritminizdeki mutluluk azalmaya başlar. Bu partnerinize de yansımaya başlar. Dişil enerjiyi korumanın en önemli noktalarından biri, aman dikkat, enerji vampirlerine dikkat edin. Bu bazen kardeşiniz, bazen ailenizdeki yakın birisi olabilir. O makama oturması annenin ve babanın annelik ve babalık sorumluluğunu, hakkını aldığı anlamına gelmez arkadaşım. Annelik ve babalık bence makama duyulan bir saygıdır ama o makama oturan herkes anne ve baba sorumluluğunu almıyor. Tam tersi, toksik aile diye bir kavram var. Araştırın. Bütün yaşam enerjisini, ilişkisini, ailesini bile tüketiyor. O yüzden ilişkinize kimseyi karıştırmayın arkadaşlarım. Kendi enerjinizi koruyun. İkinci nokta, kim olduğunuzu keşfedin arkadaşlarım. Şimdi dişil enerji kavramı senin için ne anlamı ifade ediyor? Oje süreceksin, mini etek giyeceksin. Bu gibi şeyleri kastetmiyorum bakın. Bu herkes için farklı olabilir. Bazı insanlar videonun başında bahsettiğim cinsiyet normlarını benimser.
Kadınsı dişil enerji senin için ne anlama geliyor? Eğer kadınsı olmak senin için sezgisel, daha besleyici, duygusal olmak anlamına geliyorsa problem yok. Kendinizin o tarafına sahip çıkın. Güçlü ve kendine güvenen anlamına geliyorsa, güçlü ve kendine güvenen anlamına geliyorsa o tarafınızı da kucaklayın. O tarafınızı da sahip çıkın. Kendinizin hangi bölümlerini, hangi taraflarınızı sevdiğinizi kabul edin arkadaşlarım. Hani sizin güçlü olmanız, sizin güçlü taraflarınız, dişil enerji yaymanıza bir engel değildir. Üçüncü nokta, ilişkideki beklentilerinizi anlayın ve karşılıklı olarak bunun kabul edilip edilmediğini fark et. Yani ne tür bir ilişkiye sahip olmak istediğini düşün. İlişkide iş bölümü mü bekliyorsun? Aklına yatmayan konular mı var? Partnerinin böyle flört etmesi mi canını sıkıyor? Zamanını seninle geçirmemesi mi senin canını sıkıyor? Bu konularda dişil enerji yayacağım diye kendini ifade etmemezlik yapma arkadaşım. Bazen böyle şehvet ve bağımlılıkla kendi kabul etmememiz gereken şeyleri kendimizi ihanet ederken ve bunları kabul ederken buluruz. Ve gerçekten o ilişkide beklentilerimizi unuturuz ve beklentilerimiz hakkında beklentilerimiz hakkında konuşmayı unuturuz. Bunları reddederiz. Ve bir gün sonra bir bakarız ki o kişi bize saygı duymazken kendimizi buluruz. Bu dişil enerji yayıp yaymamanla ilgili değildir. Bu kendi beklentilerini ihmal etmenle ilgilidir. Sağlıklı ilişki istiyorsan sınırlarını ifade etmeye, kabul etmediklerini tartışmaya açman gerekiyor. Dördüncü nokta, ilişkide partnerine değer katman önemli. Yani onu onurlandırman, ona teşvik etmen, enerji vermen önemli. Dişil enerji arttığı zaman partnerinin eril enerjisi de artar. Sen yaptıkça karşındaki yapmamaya başlayabilir, alışmaya başlayabilir. Sen ihtiyaç duydukça da o tamamlamak isteyebilir. Bu sen güçsüzsün demek değildir ama. Bunu anladık sanıyorum ki. E, partnerinin yaptığı konularda küçük büyük demeden yaptığı şeyleri fark etmek, bunları kutlamak dişil frekansı arttırır. Karşı tarafı motive eder, daha da teşvik eder. Bu kadının görevi, erkeğin görevi diye bakmamak gerekiyor. Meseleye insani değerler olarak bakmak gerekiyor arkadaşlarım. Ne gibi mesela? Bazı duygular bizi rahatsız etse de herkesin duygularını ifade etme özgürlüğü vardır. Adam ağlıyor diye, yas tutuyor diye, biraz daha uyumlu diye bu kişiye rahatsız olman gerektiği anlamına gelmez. Bu adam dişil enerji yayıyor demen anlamına gelmez. Onu kabul edip, çünkü kabul etmediğin her şey daha güçlenecektir, daha direnecektir. Gene aynı şekilde bir kadının da gücü, özgüveni baskılanmaması gerekir. Eril enerji rahatsız olmadan o kadının özgüvenini, enerjisini yükseltebilmeli ve bundan rahatsızlık duymamalıdır. Bundan rahatsızlık duyuyorsa bu da aslında erkeğin eksikliğidir. Ama bu anlamda toplum o kadar çok yanlış öğretilerle, erkek egosu böyle hep onaylanmalarla büyütüldüğü için şimdi bunu anlatmanız da çok zordur. Kadının güçlü olmasından ya da kadının kendini ifade etmesinden Neden rahatsızlık duysun? Ama toplumumuzda çoğu böyle değil. Bir erkek de mesela daha yumuşak başlı, daha uysal olduğu zaman daha az değerli olmamalı. Bu bağlamda değerlendirdiğinizde. Ama böyle daha aktif, daha yırtıcı tipler de kadınlar tarafından mesela daha değerli algılanıyor. Bu boyuttan baktığınızda o zaman erkeklere de haksızlık. Bu yüzden arkadaşlarım insani değerler olarak bakmak lazım. Adam ağlıyorsa bu bir zayıflık değildir. Nasıl ki adam ağlayabiliyorsa kadın da kimse rahatsız olmadan güçlü olabilmeli, gücünü ifade edebilmelidir. Bunlara insani değerler olarak bakmak gerekiyor. Bu eril enerjiyi, dişil enerjiyi düşürmez arkadaşlarım. Bakın, dişil enerjinizi yükseltmek ve onu korumak istiyorsanız büyümek, değişmek ve özgürleşmek konusunda ısrar edin. Ne demek istiyorum? Büyümek ve değişmek, güçlenmek tam aksine, yani güç derken şunu kastediyorum. Eril enerji de güçtür, dişil enerji de güçtür dedim ya. Kendi özgürlüğünde olmak aslında dişil enerjini arttırır. Film vardı geçen gün, izlemiştim. O filmle paylaşıp bir dişil enerjisi videosu daha bu konuyla ilgili çekmek istiyorum. Size sorayım mesela. Erkekler güçlü kadın mı sever yoksa böyle daha onlara muhtaç kadın mı daha çok sever? Şimdi birçok kişi muhtaç kadın daha çok sever diyebilirsiniz. Egosu çünkü rahatsız olur diyebilirsiniz. Evet, doğrudur ama bir süre sonra ebeveyni gibi olduğu için de o kadından da aslında enerjisi düşmeye başlayabiliyor erkeklerin. Bu, bu anlamda baktığınızda. Kadın gibi hissettirilmiyorum, dişil enerji yayamıyorum, dişil enerji adam yaydırmıyor bana. Şeyler düşünen kadınlar için söylüyorum. Bunu başkalarının aslında yapmasına, eğer ki evet böyle bir doğal bir durum vardır. Eril enerji arttığı zaman dişil enerji artar. Bunu karşı taraftan eğer ki hep beklersen bunu kendiniz yapamazsınız. Kendinizi bir kutuya koyarsanız ve birisi gelsin bu kutuyu açsın derseniz hep birilerini beklersiniz ve istediğiniz gibi olmaz. O yüzden kendi büyüme ve değişimin konusunda ne kadar özgür ve güçlü olursan çekimin de o kadar artacak bak. Dediğim şey nasıl giyindiğinden, nasıl makyaj yaptığından farklı bir enerji. Altıncı nokta, güzel bir ilişki, sağlıklı bir ilişki dişil enerjinize sadece bağlı olan bir şey değildir. Dişil enerjisi çok yüksek olan birisi muhteşem ilişkiler yaşayacak anlamına gelmez güzel arkadaşlarım. Ya da eril enerjisi çok yüksek birisi işte harika bir ilişki yaşayacak anlamına da gelmez. Önemli olan nokta döngülerinizi kırmaktır. Altıncı nokta da devam eden ve tekrar eden döngüleri kırmak. Bunu anlayın. Benzer ilişkileri eğer ki devamlı çekiyorsanız bunun dişil enerjinizle falan ilgisi yok güzel arkadaşım. Dişil enerjiyi arttırmanla da ilgisi yok. Bu konuda seni ayıltmak istiyorum. Bunun yaşadığın geçmişine biraz daha yakından bakmaya ihtiyacım var. İlişki geçmişine baktığında seni gülümsetiyor mu? Güzel şeyler öğrendim mi diyorsun? Yoksa seni içini mi ürpertiyor, içini mi titretiyor? Toksik olmayan bir ilişki istiyorsanız güzel arkadaşım, geçmişinizi anlamalısınız. Hepimiz bazen tekrar eden ilişkileri bulduk. Çünkü Rollerimizi, bize verilen rolleri tam olarak anlamadık. Kimimiz kurban, kimimiz kurtarıcı, kimimiz daha zorba geçmişinde belki bu rolleri benimsedi ve bugünkü yetişkinliğinde o kısmen temsil eden kişilerden onay almaya çalışan bir ilişkisi oldu. Ki belki ona kötü davranan, onaylamayan ebeveyni yüzünden belki de yine ona kötü davranan, onu onaylamayan bir sevgili buldu ve o alamadığı geçmişindeki onayı ondan almaya çalıştı. Belki aranızda böyle olan arkadaşlarımız da vardır. Şimdi sen bu döngünü bilmeden ve fark etmeden, bu kaydı anlamadan güzel arkadaşım, istediğin kadar dişil enerjini arttır, ideal partneri değil, tekrar eden döngünü tekrar bulursun. Gene benzer partnerleri çekersin. Kendi kalıplarını tanımadan, seçimlerini neden yaptığını anlamadan mutlu ve sağlıklı ilişkileri ne kadar dişil enerjini yükseltirsen yükselt anlayamazsın. Başlangıçta çekiciliğini arttırır ama devamlılığını getirmesi için bu döngüleri anlamamız lazım. Diğer insanların değişmesini beklemek, onları kontrol etmeye devamlı çabalamak, onların istediğimiz gibi olmasını beklemek, bu kolay olan yoldur. Ancak elbette çocukluk travmalarımızı, yaşadığımız ilişkideki sıkıntıları anlamak sevimli de pek değil. Ancak bunları anlamadan da bazı dönüşümler tam olarak gerçekleşmiyor. Bazen ilişkilerde olgunlaşmamışlığımızın kanıtlarını görmek acıdır. Bazen karşımızda böyle davranışlara maruz kalmak acıdır. Ama bunların yapısını, döngülerini anlamak için önce bir kendimizi bu döngüleri anlamamız lazım. Döngüleri kırma konusunu biraz daha merak ediyorsanız kurban kurtarıcı zorba ilişkisini anlattığım Peşine Düşme serisi adı altında onları anlattım aslında. Aşağıya yazdım. Onlar sizi biraz daha bu konuda bilinçlendirecektir güzel arkadaşlarım. Hani o videolarda bu konuda daha detaylı bilgiler var. O yüzden bu geçmiş tarafa çok girmedim bu maddede. Dişil enerji ile ilgili daha çok konu var. Çekmeyi planlıyorum. Özünüzde zaten eril enerjide erkeklerin olduğu gibi dişil enerjide kadınların içinde, özünde, doğasıyla zaten var. Bu doğaya yaklaşmanızı bloke eden şeyleri ortadan kaldırdığınızda bu dişil enerjiyi yaymanız daha daha yüksek olur. Bu videoda bundan bahsetmeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.